aç <laughs> gel. Merak. gel. gel <laughs> <laughs> Tamam <gün> Ya. Tamam, gel, ya, hadi Sen beni seviyor mu? <laughs> ha? seviyor mu diyor, bak Musta. Seviyor mu? Seviyor <laughs> Miraç. Ya Ha? mı <Yakalayın gülüyor> usta. Aa, usta. Abim, tamam. <laughs> bak, tamam, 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 <laughs> gel, benimle ben Baba bunu Baba, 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 baba,